Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Pek kıymetli kardeşlerim, pek kıymetli Kur'an talebeleri, Kur'an'ı öğrenmeye gönül vermiş, öğrenmek isteyen aziz müminler. Bir evvelki birinci dersimizde harfleri kısmen tanıma şansımız oldu. Harfleri tanıtmaya çalıştık elimizden geldiği kadar. Rabbim muvaffak eylesin. Şimdi o birinci dersimizi geçtikten sonra harfler isimlerini beraber öğrendikten sonra harflerin daha sağlam olması için harfleri bir de karışık okumamız lazım. Bu karışık okumaları da çok seri bir şekilde okuyabilecek bir duruma gelmemiz lazım. Bunun için uygulamalı alıştırma ikinci dersimiz üzerine yoğunlaşmalıyız. Başlayalım. Bismillah. Siz de benimle beraber tekrar edin. Ra, Lam elif, T, H, Cim, H, S, Dal, Şin, Elif, Z, Sin, Zal, Sad, Gayn, Da, Nun, Ayn, Zad, F, H, Kaf, Y, Mim, Za, Vav, Kaf, B, Lam. Şimdi tekrar edelim hep beraber. Siz de benimle beraber tekrar edin. Ve bunu, bu videoyu tekrar tekrar izleyerek, hatta indirebilirsiniz. İndirerek harfleri pekiştirmeye çalışın. Ra, Lam elif, T, H, Cim, H, S, Dal, Şin, Elif, Z, Sin, Zal, Sad, Gayn, Da, Nun, Ayn, Zad, F, H, Kaf, Y, Mim, Za, Vav, Kaf, B, Lam. Şimdi evvelki derste de hatırlatmış olduğum bazı hususları ben tekrar hatırlatmak istiyorum. Çünkü faydalı olacağını düşünüyorum. <clears throat> Bazı harflerin özellikle mahreçlerini söylemek ve uygulamak gerekiyor. Onun için buradan tekrardan söylüyorum. S harfi, harfiyle başlayalım. S harfi dilin ucunun iki ön dişlerin arasından hafifçe çıkmasıyla S şeklinde çıkacak. Zal harfi de aynı şekilde aynı mahreçten çıkacaklar. Zal, dil, dilin ucu iki ön dişin arasında çıkacak ve hafif bir titremeyle beraber zal harfi ortaya çıkacak. Bir de za harfi. Aynı zamanda z da diyorlar. Ama za diye söylersek daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü Arapça yazılışı za şeklinde yazılır. Şimdi kalın harflerimiz vardır. Hussa, zagtin, kız diye özetlediğimiz kalın harflerimiz vardır. Bunları da bir gözden geçirelim. H harfi kalın harftir. Ra harfinin iki hali vardır. Üstün ve ötüre olduğu zaman kalın, esre olduğu zaman ince bir harftir. H harfi ince bir harftir. Sad, Gayn, Da harfleri kalın harflerdir. Da harfi aynı zamanda şiddet harfidir ve sert bir şekilde çıkar. Ayn harfi de aynı ince bir harftir. Kalın harf gibi okunur ama ince harftir. Kalın harf değildir. Zad harfi kalın harftir. Kaf aynı şekilde ince harf ve Kaf harfi kalın harftir. Bunlara dikkat edelim. Esselamu Aleyküm.